Devrim şehidimiz Mustafa Fehmi Kubilay'ı anıyoruz. Bugün devrim şehidimiz bir grup meczubun beyinlerini örten örümcek ağını yönlendirdiği sapkın fikirleriyle hunharca katledildiği öğretmen Mustafa Fehmi Kubilay'ı anıyoruz. Sadece bir asker, bir öğretmen, bir insan değildir Kubilay. Bir simgedir, bir semboldür, bir işarettir bize. Türk gençliğine, Atatürk'ün evlatlarına. Yıl 23 Aralık 1930'dur. 89 yıl önce bugün İzmir'de, Menemen'de Cumhuriyet'in aydınlığı fikirlerimizin rehberliğin ışığı karşısında korkan, karanlık dünyaları bir bir yıkılmaya başlayan cübbeli, sarıklı, elleri kanlı sözde Müslümanlar hilafet ordusu buraya geliyor, din elden gidiyor, şapka giyen kafirdir diyerek çevrelerinde onlara katılmayı reddeden insanları kılıçtan geçirmekle tehdit etmiştir. Halkın bozulan huzuru, Cumhuriyete karşı gerçekleştirilen bu irticai eyleme karşı kayıtsız mı kalınacaktır? Ellerinde tüfekleri fakat tüfeklerinde etkisiz manevra fişekleriyle Kubilay'ın komutasında Mehmetçik mensuplarının önünü keser. Kubilay kan dökmek değil, can almak değil, insanları sakince dağıtmak niyetindedir. Bir aydın insan, bir cumhuriyet aydını can yakmak, can almak ister mi hiç? Fakat gözleri kalın, siyah perdelerle örtülmüş, akıldan mantıktan uzak, sözde Müslümanlar dururlar mı? Tek başına kahramanca onlara konuşmaya, anlaşmaya çalışan Kubilay'ı önce yaralarlar, sonra şehit ederler. Onlar Kubilay'ı öldürebilmiş midir? Onlar Kubilay'ın ruhunu silebilmiş midir? İnsanlar yakalanabilir, öldürülebilir. Ama fikirleri canı acımaz. Fikirler kanamaz, fikirler ölmez. Kubilay bir ölümsüzdür artık. Kalbimizin üzerindeki bir resim değil sadece. Çok daha fazlasıdır. Kubilay bize aydınlığa uzanan yola karşılaşılacak o büyük engellerin sadece birini anlatır. Gözünüzü açın der. Gençler, siz görmezseniz, siz duymazsanız, siz susarsanız kim konuşacak? Tıpkı Gazi Mustafa Kemal'in dediği gibi Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, muritler, meczuplar memleketi olamaz. En doğru, en hakiki tarikat medeniyet tarikatıdır. Atatürk'ün evlatları bugün görev başında. Devrim şehidimiz Kubilay'ı o gün yaşanan olaylarda hayatını kaybeden Bekçi Hasan ve Şevket'i saygıyla anıyoruz. Yolumuz uzun, yolumuz aydınlık olsun.